Teslim ol oğlum. Lütfen. Bu kızı da kendinle birlikte tehlikeye atıyorsun.
Eve dönmesini çok söyledim baba. Beni dinlemiyor ki.
Sen de beni dinlemiyorsun. Gördün mü? İnsan sevdiği için neler istiyor. Önce sağlığını, yaşamasını. Teslim ol Deniz. Lütfen.
Teslim olmayacağım baba. Davam için sonuna kadar savaşacağım. Ölümden korkmuyorum baba. Devrim için gerekirse ölürüm. Biz seninle hep bunları konuşmadık mı? Bana bunları sen anlatmadın mı? Che Guevara'nın ismini ilk senin ağzından duyuşumu hatırlıyorum. Ondan nasıl hayranlıkla söz etmiştin. Düzeni değiştirmek için gerekirse bir nokta olmaya razıyım. Çünkü bunun için yaşıyorum. Baba! Seni çok seviyorum baba. Hakkını helal et, olur mu?